Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Geleneksel yeni bölge öncesi hazırlık videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar önce şunu söylemem gerekiyor. Benim ağzım şu an uyuşuk, dişçiden geliyorum çünkü. Yani ben konuşurken biraz zorlandığımı hissediyorum ama bu dışarıya nasıl yansıyor bilmiyorum. Umarım yani <laughs> çok karma karışık konuşmuyorumdur şu an. Kusura bakmayın, onu önden bir söyleyeyim dedim. Evet, şimdi biliyorsunuz yeni bir bölgeye geldiğimizde oyun üzerimize yeni mekanikler atabiliyor. Yeni karakterler, yeni silahlar, yeni bosslar, yeni düşmanlar, yeni kitaplar falan derken oyunun grind doğasından da ötürü istediğimiz şeyleri elimizdeki kısıtlı materyallerle kasmamız oldukça zaman alıyor. O sebeple yeni bölgeye, Natlan'a gitmeden önce nelere dikkat etmeliyiz ki bu süreci rahatlatmalıyız? Bunu konuşalım. İlk konumuz tabii ki reçine arkadaşlar. Öncelikle çaydanlığınızdan alabildiğiniz geçici reçine. Bu 14 gün envanterinizde kalabiliyor. Bunu Natlan için saklayın son hafta. İlk başlarda günlük reçinelerimiz yetmeyecek çünkü kitabıydı, düşmanıydı, boss'uydu derken buradan gelen reçine bile kârdır. Bunun için çaydanlığınızın belli bir seviyede kasılmış olması gerekiyor puan gelmesi açısından. Uğraşmak istemiyorsanız dümdüz eşyaları bir yere yığsanız da olur. Hangi çaydanlık dünyasında olursanız olun gelen çaydanlık parasının en yüksek bölgeden geldiğini hatırlatırım. Eşyalı bölgede kalmak zorunda değilsiniz yani.
Bir de biliyorsunuz 5.0 ile eve konulabilen eşya limiti arttırılacak. Bunu önemseyen <laughs> 3 kişiden biriyseniz önden eşya yapmaya da başlayabilirsiniz hem.
Bunun dışında condensed yoğun reçinelerimiz. Bir gün önceden 5 tane yoğun reçinenizi yapın ki daha fazla reçinemiz olmuş olsun bir sonraki gününüzde. Yani 5 condensed, bir geçici reçine, bir de normal reçinelerimizle ilk gün toplamda 460 reçine ile girebilirsiniz Natlan'a. Bir de yoğun reçine yapmak için crystal core'lara ihtiyacınız olacak. Bunların peşinden koşmayı sevmeyebilirsiniz. Fontaine'de 3 itibar seviyesine ulaştığınızda size kristal kelebek tuzağı veriyor. Bunu nereye koyarsanız koyun fark etmiyor. Zamanı gelince size kristal çekirdeği veriyor. En rahat çekirdek toplama şekli bu. Bunu da yetiştirin çünkü ilk zamanlar yeni set geleceği için çok yadigar gireriz. Yoğun reçine yapmak en pratik yolu oluyor yadigar girmenin de. İkinci konumuz yadigar falan demişken Yadigar kasamıza yeni setler eklenecek. Hatta ben bundan önceki bölgelerden örnek alacak olursak tüm Sumeru setleri eklenir diye düşünürken Fontaine bölgesinden Marechaussee ve Altın Kumpanya'yı da ekleyeceklerini duyurdular. Eklenecek hiçbir sete girmeyin. 5 yıldız kötü yadigarlarınızı saklayın. Yeni kasa geldiği zaman burada kullanın. Bu süreçte reçinelerinizi daha verimli şeyler için harcarsınız. Peki ne için harcayalım o zaman reçinelerimizi? Böylelikle geldik 3. maddeye. Geldik mi dedim ben? Neyse. Acil seviye atlatmanız gereken bir karakter yoksa reçinelerinizle leyline girin. Yeni gelecek bölgeyle yeni karakterleri kasmaya başladıkça hem deneyim kitabına hem de paraya ihtiyacımız olacak. Reçinelerimizi bunlar için kullanmayı tercih edebilirsiniz. Özellikle para için haftalık bounty'lerinizi yapın. Yeni gelecek sistemle haftalık bounty olayını değiştirecekler artık. Bir bölgedeki itibar seviyemiz fullendiği zaman bounty ve haftalık görevler kalkacakmış.
Özellikle bounty'ler çok güzel para veriyorlar aslında. Az demeyin, bunlar böyle birikiyor arkadaşlar. Ben bir yerde itibarımı fullesem bile bounty'lere girmeye devam ederim genelde. Sonra da soruyorsunuz nasıl bu kadar param var diye. <laughs> Sistem değişmeden haftalık bounty'lerinizi para için düzenli yapın bence. Bundan faydalanın. 4. Leyline gir. Gerekmedikçe karakter kasma dedim ama yeni güncelleme ile dünya seviyenizi yükseltecek oyunculardansanız açık dünyada oynayacağınız hasarcınızı ya da takımınızdaki karakterlere 90-90 yapmak isteyebilirsiniz. Çünkü yeni seviye ile açık dünyadaki düşmanlar daha fazla materyal düşürecek. Bu iyi bir şey, bunu istiyoruz ama bir yandan da daha zorlayıcı olacak düşmanlar. O sebeple şimdilik 1-2 karakterinizi önden yükseltmek isteyebilirsiniz seviye atlatacaksanız. Gerisi için zaten yeni güncellemeyi beklemeniz daha güzel olabilir, materyal daha fazla düşecek diye. Leyline'ların daha fazla ödül vereceğine dair bir şey demediklerinden ötürü onlara gidin diyorum. Yoksa Leyline'larda denk geldiğimiz düşmanlardan da daha fazla materyal düşecek. Ama zaten rezinlerimizle hangisine yetişebiliriz ki? O sebeple leyline'lara önden girmek daha iyi. Dünya seviyenizi atlatacaksanız atlattıktan sonra diğer düşmanları ya da açık dünyadaki bossları falan kesmek daha mantıklı. Haftalık bosslarınıza girmeyi bırakmayın bence. Şimdi haftada ilk 3 boss'umuza boss başına 30 reçine veriyoruz. Sonra 60 vermeye başlıyoruz 3 boss sonrasında. 60 olduğu zaman bile girin reçinenizi gün gün bölüp. Çünkü bu boss materyallerine ihtiyacınız olmasa da bizim ihtiyacımız olan materyale dönüştürmek için kullandığımız Dream Solvent, rüya çözücüler haftalık bosslardan düşüyorlar. Aynı zamanda silah prototipleri de haftalık bosslardan çıktığından dolayı Natlan bölgesiyle yeni prototip tipi gelir mi bilmem ama özel bölge silahı net gelecektir. Belki bu bölgenin silahlarına ihtiyacımız olur vesaire diye prototiplerimizi de tutmamız gerekir. Ama dediğim gibi hadi diyelim sizin prototipleriniz çok fazla ama ilk başlarda Natlan boss'u karakteriniz için istediğiniz materyali düşürmezse en azından Dream Solvent'ınızı vesaire kullanmanız gerekecek. Buradan düşecek olan kullanmayacağınız yadigarları da kasamıza koyup dönüştürürüz aynı zamanda. Gelelim wishlerimize. Ben her yeni bölge gelmeden önce, hatta ara ara zaten mavi wishlerimi biriktiriyorum ki standart banner karakteri getirecek olurlarsa harcamış olmayayım. Tighnari doğa karakteri olduğundan direkt Sumeru'ya böyle başlamamız istisna oldu aslında ama benim içime bir kurt düşürdüler bir kere. <laughs> Standart banner'dan istediğiniz bir şeyi düşürme oranınız çok düşük. Bunu hatırlatıyorum tabii ki. Ama benim standart banner'dan istediğim bir şey olmadığı için ha eklenmeden önce açmışım, ha eklendikten sonra açmışım, bir şey fark etmiyor bana. Bir kaybım olmuyor yani. O sebeple bunu tercih ediyorum. Siz de o noktadaysanız önerebilirim bunu. Ama mesela istediğiniz bir 4 yıldız ya da 5 yıldız karakter vardır. Çok düşük bir ihtimal de olsa onun çıkması için havuz daha fazla büyümeden açmak isteyebilirsiniz. Size kalmış biraz. Her şekilde ihtimalin <laughs> düşük olduğunu hatırlatırım. En elzem Yapmanız gereken şey değil ama aklınızda bulundurmanız gereken bir şey diyebiliriz buna. Wish demişken köken taşlarımızı da konuşalım. Haritayı emiklemeye başlayacağız tabii ki. Sonuçta istediğimiz karakter varsa elimiz dolu girmeliyiz Natlan'a. Yapmadığınız görevleri tamamlayın. Karakter hikaye görevleri, hangout yani arkadaşlık etkinliği görevleri, bunlar hep köken taşı demek. Arada gözden kaçmış sandık avına çıkmak olabilir. Bakın ben seneler sonra aranaraları bitirdim. Bu yaşandı yani. Ben yaptıysam <laughs> siz de yapabilirsiniz. Eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Çaydanlığınızda koyduğunuz karakterlerin istedikleri setleri yaparsanız size köken taşı veriyorlar. Bu hatırlatmayı da yapıyorum. Bununla da uğraşmak isteyebilirsiniz zamanınız olursa. 8. Arkadaşlık. Genshin Impact oynayan insanlarla ekleşin. Karakterlere seviye atlatmak için ihtiyacımız olacak düşman materyallerini bir onların dünyasında bir kendi dünyanıza geçerek toplayabilirsiniz. Düşman kesmek için de yardıma ihtiyacınız olabilir seviyeniz vesaire düşükse. Arkadaş edinin. Bunun için de iyi biri olun. <laughs> Toksik olmayın. İyi ve uyumlu biriyseniz Discord kanalımız herkese açık. Buradan da yardım almak isteyebilirsiniz. Müsait olanlarımız oldukça yardımlaşabilirsiniz. 9. Bilgisayarınızda yer açın. Kim bilir kaç milyon yer kaplayacak yeni yama. Buna da hazırlıklı olmak lazım. Ve 10. Tadını çıkarın. Yeni bölge, yeni hikaye, yeni karakterler, muhtemelen yeni bir mekanik, uzun zamandır beklenen ateş hükümdarı. Umarım hepimizi memnun edecek güzel bir dönem başlıyordur arkadaşlar. Benim yeni bölgeye geçecek olan arkadaşlara vereceğim öneriler bunlar olur. Sizin vereceğiniz öneriler var mı? Bunları da paylaşırsanız mutlu olurum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımı takip etmek isterseniz de abone ol butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Görüşmek üzere.